Bir tahta vereyim iki tane koyun oraya. Mehmet iki tane tahta atın onu. Bir tane tahta ve koy ayağının altına atalım onu.
Atmadan önce şurayı da bir yine şeydin de yüksek geldi. Az üstte harç olmuş orayla şuraya alınması lazım biraz şeyle.
Neyi?
O Ya yükseklik sorun değil.
Harçlar şey etmiş ya.
Ee, iki santim pay, şeyi var, pa- pas payı var ama biraz daha aşağı ise daha güzel olur.
Hangisi bu boğaz mı?
Köşe köşe, o köşeyi koyduğumuz yer var ya.
Ha o kapalı al şöyle şey, ma- şey söküm hani vuralım oraya aşağı.
Altın mı? Bak ayarla işte ayarla onu bana ne söylüyorsun?
Belli zaten ya.
Bana niye söylüyorsun? Ayarla neyse.
İçine girince ayarlarız, içine girince.
Gelin aşağı gelin o zaman da ayarla yapalım.
Bir tane tahta altına koysa.
İsa sana orayı şeyleri keseyim mi? Kaç tane keseyim onları? Söyle de Mehmet abiyi kessin o zaman.
2, 4, 6, 12 tane 2 40.
12 tane oraya, 12 tane buraya.
Yo yo 12 tane olsun. Altları parçalı keseceğiz.
Heh.
12 tane 2 40 kesin. Yani dediğim gibi bunların önce ipi çekelim. Bunu yine sabitlememiz lazım.
Ama mahalleyi de getir şöyle.
İki elle hatta.
Tamam.
İki elle. Gelin aşağı bir de o şeyi getirin de az orayı alalım.
Tahtayı vereceğim ya. Oraya ben sereceğim böyle, ondan sonra gideceğim. Böyle bir tane koyacağım, o tam yetsin o kapağı. Fazla gelmesin.